Sevgili izleyenler, bir Sağlık Olsun programıyla daha karşınızdayız. Evet, her hafta farklı bir konuyu konuşuyoruz. Bu hafta da toplumda gerçekten çok muzdarip olduğumuz bir konuyu, hatta iki konuyu konuşacağız. Ee, çok fazla duymaya başladık. Hatta zaman zaman biz de ağrı şeklinde yaşayabiliyoruz bu sorunları. Ama tabii ki bir hastalık olarak e, kimsenin başına gelsin istemeyeceğimiz iki hastalığı konuşacağız. Çünkü son yıllarda çok fazla duyduğumuz, e, nedir bunlar? Boyun fıtığı ve bel fıtığı. Tanıdık geldi size bu konu çünkü çok fazla toplumda karşılaştığımız, hatta ailemizde mutlaka birinde vardır bu rahatsızlıklardan bir tanesi özellikle. Ee, yaş kategorisine baktığımızda benim gözlemim birçok yaş kategorisinde görüldüğünü görüyorum ben ama tabii ki bunu uzmanımıza soracağız bugün. Daha önceki programımızda bir kere ağırladığımız bir e, konuğumuz var. Denizli Devlet Hastanesi Beyin Cerrahisi uzmanı, uzman doktor e, Engin Çiftçi bizlerle birlikte. Kendisiyle önce boyun fıtığını sonra bel fıtığını konuşacağız. Elbette çok fazla hasta profilleri vardır bu konuyla gelen. Ama öncelikle Engin Bey'e hoş geldiniz diyelim. Daha sonra nedir bakalım boyun fıtığı, bel fıtığı ve korunabilir miyiz?
Hoş bulduk.
Teşhis tedavisi biraz da korkuluyor bu e, hastalıkların tedavisinde. Gerçekten korkmalı mıyız, korkmamalı mıyız? Yoksa artık son yıllarda e, bu hastalıklardan korunmak veya tedavisine olmak çok kolaylaştı mı? Bunların da yine bilgilerini kendisinden alacağız. Engin Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Bugün aslında çok merak ettiğimiz bir konu. Hep de duyduğumuz konu da e, herkesin az çok bir bildiği vardır. Ama toplumda benim gözlemim bu konulardan, bu hastalıklardan özellikle biraz korkuluyor. Yani kabul etmek, e, biraz daha kabul etmekte direnç gösteriliyor.
Evet.
Tedavisi kısmında biraz korkulan noktalar var. Bunları şöyle açalım istiyorum bugün.
Doğru.
Öncelikle boyun fıtığıyla bir başlayalım isterseniz. Boyun fıtığı deyince ne aklımıza gelmeli?
Tabii buyurun.
Nedir boyun fıtığı?
Evet. Şimdi boyun fıtığı, e, bu fıtık dediğimiz şey bizim e, omurga e, omurgamızda e, vertebralar arasında, yani e, omurga kemiklerinin arasında bulunan bir çeşit amortisör görevi yapan e, bir yapı var.
Hı hı.
Bunu e, kremalı bisküviler gibi düşünün. Ortası e, daha jöle gibi, etrafı daha sert bir yapıdan oluşan e, bir yapı bu disk.
Hı.
E, bu zamanla e, yapısı bozulduktan sonra e, çeşitli faktörlerin de etkisiyle e, o içerideki jölemsi kısım dışarıdaki e, sert kısmı zorlayarak dışarı doğru çıkar ve bu e, bizim fıtık dediğimiz olayın oluşmasına sebep olur.
Hı hı. Hmm.
Evet, yani bu bizim boyun fıtığı ile ilgili veya bel fıtığı ile ilgili yaşadığımız sorunların önemli bir kısmını bu oluşturur.
Yani aslında e, orijinalinde bir e, bozulma diyebiliriz buna.
Yani bu, evet.
Hani normal doğuştan gelen bir durumda bir bozulma, zamanla bozulmadan dolayı bir fıtık oluşuyor yani. Buna fıtık diyoruz daha doğrusu.
Tabii, tabii. Tabii normal yapının bozulması doğal olarak.
Peki neden bozuluyor normal yapı?
Şimdi
Yani belli nedenleri var mı?
şimdi bu e, yükü e, e, absorbe eden e, bir yapı. Yani arabalarımızdaki amortisörler gibi e, üstüne binen, yani omurgamız bütün vücudun yükünü taşıyan en önemli yapı.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yükü taşırken e, bu e, diskler e, bir amortisör görevi yaparak bu yükü alır ve e, hafifletir. Dolayısıyla yani bu, bu üzerine binen yük ne kadar artarsa e, o kadar e, zorlanmaya sebep olur.
Hı hı.
Tabii bu yaşla birlikte biz yaşlandıkça vücudumuzdaki bütün organlar yaşlanır.
Hı.
E, bu disk de yaşlanır. E, yaşlandıkça da içindeki su kaybı artar. O suyunu kaybettikçe de esnekliği azalır. E, esnekliği azaldıkça da yapı bozulur, beslenmesi bozulur.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu fıtığın e, oluşmasına sebep olur. E,
Hmm, biraz zaman faktörü de söz konusu.
tabii, tabii.
Ee, nasıl ki kemiklerimizde veya diğer e, vücudumuzdaki organlarda bozulma oluyorsa bu işte boyunda da yine bir dejenerasyon oluyor diyorsunuz.
Evet, evet, aynen öyle.
Peki e, belli başlı nedenleri var mı? Yani şunu yaparsanız işte boyun fıtığınız hani riski daha çok doğar. Yani risk faktörleri de var mı bunda?
E, elbette.
Hani zaman en büyük faktör dediniz.
Elbette yani risk faktörleri günümüz toplumunda mesela büro işleri yapan insanlarda çok fazla görüyoruz bunu. Özellikle bilgisayar başında uzun süre vakit geçirenlerde, e, mesela şoförlerde yine çok fazla görüyoruz.
Hı hı.
Ağır iş yapanlarda çok görüyoruz. E, dolayısıyla yani bu e, binen yükü arttırdıkça e, fıtık, fıtık, fıtıkla karşılaşma ihtimali de daha çok oluyor.
Hmm. Yani hem yük arttırıyor bu fıtık riskini hem de e, şimdi bilgisayar başında ve şoförlerde dediğinizden yola çıkarak sabit duruş, yani hareket ettirmemek de sanırım bir risk o zaman.
Evet. Evet.
Bunu söyleyebilir miyiz?
E, hareket ettirmemek de bir risk elbette ama e, boynumuz en çok hareket eden yapı.
Hı hı.
Yani bu hareketliliği bozulması nasıl sebep oluyor aynı zamanda bu fıtıklar? E, yani e, bu yükü mümkün olduğunca azaltmak gerekiyor. E, büro e, masa başında çalışan insanlarda da bu yük arttığı için e, fıtıklara daha çok rastlıyoruz.
Hmm. Evet, o kısmı biraz sonra özellikle korunma yollarında geleceğim. Hani dediniz büro İşte masa başında çalışanlar, şoförler ve ağır işte çalışanlar nasıl korunabilirler kısmı önemli o zaman.
Evet. Evet.
Buna e, konunun sonunda bir yer verelim istiyorum.
Evet.
Peki yaş aralığına baktığımız zaman şimdi size gelen vakalar oldukça fazladır.
Evet.
E, bu yıllar içerisinde de gözlemleriniz de vardır. Yapılan tabii ki istatistikler, araştırmalar da vardır. Yaş kategorisine baktığımızda genelde hangi yaşta daha fazla görülüyor ya da hangi yaşla hangi yaş arasında görülüyor?
Daha çok yani genç yaş grubu diyebiliriz. Genç ve orta yaş grubu diyebiliriz.
Hmm.
yirmi ile elli yaş arasında daha sık görüyoruz. Özellikle otuz kırk beş yaş arasında boyun fıtıklarını daha sıklıkla görüyoruz.
Hı hı.
Ee, daha yaşlılarda veya daha gençlerde de görülebilmekle birlikte ama en çok en çok en çok gördüğümüz yaş grubu bu.
En çok faktör o. Son yıllarda peki şimdi bilgisayar başı da dediniz. Şimdi son yıllarda daha çok bilgisayarlar hayatımıza girdi artık. E, bağımlıyız onlara ve e, iş yerlerinde eskiden hani defterler varsa şimdi bilgisayarlar hayatımızda.
Evet.
Son yıllarda o zaman şöyle bir tahminde bulunabiliriz. Boyun fıtığı vakalarında bir artış söz konusu.
Şimdi boyun ağrısında artış çok.
Hmm.
Yani her boyun ağrısı da boyun fıtığı demek değil. Ee, bunu da söylemek lazım.
Hı hı.
Yani e, bu işlerde çalışan insanların çoğunda boyun ağrısı vardır. Ama her boyun ağrısı olan illa boyun fıtığıdır diyemeyiz. E, bunları tabii çeşitli yöntemlerle tespit ediyoruz biz, ayırt ediyoruz.
Belirti peki farklı bir belirti veriyor mu boyun fıtığı? Hani boyun fıtığının belirtisini nasıl fark edecekler?
Şimdi boyun fıtığı sıklıkla, e, şimdi o disk, disk dediğimiz yapı omurga kemiklerinin arasında bulunuyor ve oralardan da bizim e, omuzlarımıza, kollarımıza, sırtımıza giden sinirler çıkıyor.
Hı hı.
Biz bu belirtileri daha çok bu sinirlere olan baskıdan dolayı görüyoruz veya omuriliğin kendisine direkt olan baskılardan kaynaklanan belirtilerle tespit ediyoruz.
Hı.
Yani bir hastanın mesela bize çoğu zaman boyun ve kol ağrısıyla birlikte gelir veya boyun ve omuz ağrısıyla ya da işte kolunda kuvvetsizlikle, ellerinde uyuşmayla, bunlarla birlikte gelir.
Hı hı.
Yani saf boyun ağrısıyla çoğu zaman gelmez.
Gelmez.
Veya işte çok ileri düzeylerde olursa yürüme bozukluklarıyla bize yine karşımıza gelebilir.
Peki bunda her boyun fıtığı, şimdi bu söyledikleriniz aslında çok ciddi belirtiler.
Evet.
Ee, şunu da söyleyebiliriz, bunu yaşayan biri olarak söyleyebilirim. Boyun fıtığında evet şiddetli ağrılar muhakkak ki herhalde yaşayanlar vardır. Şiddetli ağrıdan belki kastettiğiniz de budur.
Evet.
Ee, ama bir inşallah başka bir programda böyle geniş yer verelim istiyorum. Yaşayanlar bunu da çok fazla. Boyun düzleşmesinden kaynaklı boyun ağrısı yaşayanlar da var. Yine şiddetli boyun ağrısı yaşayanlar ama boyun fıtığında diyorsunuz ki hani elde ayak, işte ellerde, omuzda, kolda uyuşma olabilir. Peki bu e, boyun diyelim ki uyuşması var kişinin el, elinde veya omzunda uyuşması var. Bu çok ciddi bir boyun fıtığı olduğunun bir göstergesi midir yoksa küçük bir fıtıkta da bu belirtiler olabilir mi?
Evet. Küçük bir fıtıkta da elbette olabilir.
Hmm.
Yani bu sinirle olan ilişkisine bağlı. Yani büyük bir fıtık vardır ama sinire temas etmiyorsa biz ağrı veya uyuşma duymayız. Ya da e, hissizlik duymayız. E, daha çok keçelenme, karıncalanma gibi şikayetlerden bahseder hastalar.
Hı hı.
Eğer e, sinire ciddi bir baskı yoksa biz bunu e, fark etmeyebiliriz. Ama küçük bir fıtığı vardır ve e, sinirin çıktığı kanala çok e, girmiştir ve sinire baskı yapıyordur. O zaman tabii şiddetli ağrı duyabilir küçük bir fıtığı olduğu halde. Yani bunlar e, fıtığın büyüklüğüyle bulgular her zaman e, paralel olmayabilir.
Hmm. Yani burada önemli olan fıtığın büyüklüğü değil, nereye baskı yaptığı, sinirlerde e, nereye etkileyen sinirlere baskı yaptığına göre belirtisi değişiyor diyorsunuz yani.
Evet, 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 evet.
Bir de e, boyun fıtığı deyince hani bir tane fıtık gibi böyle e, algılanıyor. Sanırım benim bildiğim birkaç tane fıtık olabiliyor sanırım, değil mi?
Şimdi boynumuzda yedi tane omurgamız var.
Hı hı.
Bu yedi omurganın e, arasından toplam sekiz çift, sekiz çift yani toplam on altı tane sinir çıkar. E, ve bu sinirlere baskı, biz mesela en çok e, altıncı yedinci omurgalar arasından çıkan sinirler olan baskıları görürüz. Ondan biraz daha az miktarda beşinci altıncı e, omurgalar arasından çıkan sinirlere e, daha az olarak yukarıya doğru gider. Yani e, dördüncü beşinci üçüncü dördüncü zaten daha yukarıda da yoktur.
Hı hı.
E, dolayısıyla üç dört, dört beş, beş altı, altı yedi, dört yerde biz fıtık, bir de yedi ve e, boyunla e, sırtın birleştiği yerde bir yine onu da boyun fıtığı sayabiliriz.
Oo.
sekizinci sinire baskı yaptığı için.
Hı hı.
E, bir de orada vardır. E, biz buraların hepsinde fıtık görebiliriz. Ama en çok altıncı yedinci omurgalar arasında olan e, fıtıklaşmayı görüyoruz ve buna bağlı da bulguları görüyoruz. Burada ne, nasıl bir bulgu olur? Mesela e, kolumuzun arkasında olan, e, halkım, halkımız artık bu sağlık programlarından çok iyi biliyorlar bu triceps, biceps kaslarını. Bu altıncı yedinci omurgalarda daha çok triceps kası etkilenir ve e, bu triceps kasına ait olan refleks bozulur.
Hı.
E, bu arkasında ve elin e, sırtına doğru e, daha çok orta parmağı etkileyen şiddetli bir ağrı yaşar hasta.
Orta parmağı etkileyen. Hı hı.
Evet, bu kolun arkası e, yani triceps kasını e, ilgilendiren bölgede ve e, aşağıda elin e, baş, orta parmağın e, ilgilendiren bir ağrı duyar.
Hı.
E, ya da bir altındaki, bir üstündeki beşinci altıncı da daha çok biceps kasını ilgilendiren, yani şu ön tarafta olan biceps kasını ilgilendiren ve yine onun refleksini bozan, ağrı ve refleks bozukluğuna sebep olan bir e, fıtık göre, görebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde devam eder. E,
Peki sadece mesela boyun fıtığında dediğiniz ki işte boyunda, e, omuzda ya da e, kollarda ağrı olabilir ya da dediğiniz gibi böyle orta parmağa kadar varan e, ağrılar olabilir.
tabii. Bütün parmaklar, sinirin, sinirin, şimdi halkımızda bazen şöyle bir şey oluşuyor.
Etkilediği. Hı.
Benim kolum ağrıyor, niye boynumla, boynumla ilgileniyorsunuz diyor mesela.
Hı.
E, ya da işte belim ağrıyor, niye bacağıma bakıyorsunuz, bacağımı soruyorsunuz diyor. Şimdi bizim bu e, boynumuzdaki sinirler kollarımızı ilgilendiren sinirlerdir. Yani sinirler boyunlar, boyundan çıkar iki taraftan ve kollarımıza, parmaklarımıza kadar gider.
Hı hı.
Aynı şekilde belimizden de parmak, ayak parmak uçlarımıza kadar gider. Dolayısıyla bizim boynumuzda olan fıtık bizim elimizi etkiler, kolumuzu etkiler, ön kolumuzu etkiler.
Ve e, halkımız o zaman ya benim kolum ağrıyor, dirseğim ağrıyor, niye boynuma bakıyorsunuz diye mesela boyun M R istiyorsunuz.
Bir algı oluşuyor.
Ha böyle bir şey e, bazen karıştırabiliyor.
Bir yanlış algı var ama şu unutulmamalıdır ki vücut sinirlerden oluşuyor sonuçta.
Bir yanlış algı oluşabiliyor. Evet. Tabii her yerde var.
Yani sinirlerde oluştuğu için bir e, sinirin zarar görmesinden e, bir başka e, yapı dediğimiz gibi hani el ya da bir kol başka bir yapı etkilenebiliyor.
Evet. Evet.
Ya da bunu da artık insanlar hani e, toplumdaki örneklerden görüyoruz. Mesela beyinde bir tümör var diyelim. Bunu tabii ki yine uzmanı sizsiniz.
Evet.
E, tümörün baskı yaptığı işte kısım neredeyse vücudun o kısmı etkileniyor.
Elbette.
Hiç akla gelmeyen belki belirtiler verebiliyor, kısımlar etkilenebiliyor.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
İşte böyle bir yapısı var.
Evet.
Bunu halkımızın bilmesi gerekiyor. Peki diğer mesela boyun ağrılarının yanında baş ağrıları da bazen olur. Boyun fıtığında böyle bir şey var mı? Baş ağrısı duyuyorum sanki ama yapıyor mu?
Şimdi evet, yani boyun fıtığı olan hastalarda daha çok bu az önce bahsettiğim fıtığın olduğu yere bağlı olarak sinirler, sinirlerin ağrısını duyarız.
Hı hı.
Ama bu sadece tabii bu, bu sefer ne yapıyor? Vücut kendisini korumak için bütün boyun kaslarımızı e, gergin tutmaya başlıyor. Yani o yapıyı korumak için bütün kaslarımızı daha çok germeye başlıyor, kasmaya başlıyor. Bu bizim boyun kaslarımızda sırtımızdan başlar ve ta e, ensemize, başımıza kadar uzanır.
Hmm.
E, bazen o gerginlikten dolayı bir baş ağrısı da duyabiliriz.
Oluşabilir. Hmm.
Ama hani baş ağrısının bir sebebi midir? Nadir sebeplerindendir diyebiliriz ancak. Çok nadir sebeplerinden diye, diyebiliriz.
Boyun fıtığının en önemli belirtisi sinirlere baskı yapması ve dolayısıyla vücudun etkilenmesi, işte hangi kısımsa.
Evet. En önemli bir, tabii. Tabii.
Ama baş ağrısı da oluyorsa vücudun geliştirdiği dirence bağlı oluşan bir baş ağrısı yani.
Elbette. Yani beraberinde sırt ağrısı da duyarsınız.
Hı, omuz ağrısı falan değil mi?
Tabii omuz ağrısı, sırt ağrısı, bunların hepsini yaşayabilirsiniz.
Evet.
Bazı hastalar mesela tab, ensesinden işte kuyruk sokumuna kadar ağrı tariflerler.
Oo.
Ha bunlar, bunların çoğunda mesela fıtık tespit etmeyiz bile. Görmeyiz bile. Çünkü yani bu kasların ağrısıyla fıtık ağrısı çoğu zaman karıştırılır. Bizim için boyun fıtıklarında önemli olan e, bu kolumuza yayılan, yani o siniri ilgilendiren, sinire olan baskıdan dolayı ortaya çıkan ağrıdır.
Hı hı.
Yoksa yani kaslarda meydana gelen ağrılar e, daha çok onlar mesela fizik tedavinin ve ağrı polikliniğimizdeki e, anestezi hekimlerimizin e, alanına giriyor.
Daha çok böyle gerginlik ağrısı hı, alanı. Hı. Yani gerginlik ağrısıyla e, fıtık ağrısı bazen karışabilir o zaman. Bunu da söyleyebiliriz.
E, tabii ikisi birlikte olabilir.
Hı hı.
İkisi birlikte ikisi birlikte çoğu zaman görülür.
İkisi birlikte de görülüyor sanırım çünkü
Dediğim gibi hani vücut e, o fıtığı e, kompanse etmek için diyeyim, e, o verdiği zararı giderebilmek için kendisini koruma altına alır.
hı hı.
Koruma altına alırken de bütün kaslarımızı gergin tutar. O gerginlikten dolayı da işte e, sırt ağrısı, boyun ağrısı, bazen bazen baş ağrısı e, oluşabilir.
Hı. Baş ağrısı. Bunlar da oluşabilir. Çünkü gözlemlediğim kadarıyla böyle birkaç boyun fıtığı teşhisi konmuş birkaç kişiye baktığımda e, Fıtığı var ve baş ağrısı, işte boyun ağrısı, omuz ağrısı gibi belirtiler bazen anlatıyorlar.
Evet.
Hani öyle olunca da tabii direkt aklımızda şu oluşuyor.
Evet.
Boyun fıtığı demek ki baş ağrısı yapıyor veya işte boyun ağrısı yapıyor, e, omuz ağrısı yapıyor diye düşünüyoruz ama değilmiş.
Evet.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Evet. Yani e, bizi az önce söylediğim gibi esas ilgilendiren boyun fıtığındaki e, ağrı, e, radiküler ağrı dediğimiz sinire baskıdan dolayı oluşan ağrı ağrıdır.
Hı hı.
Bunun neticesinde mesela kolumuzda, e, elimizde ağrı, uyuşma olduğu gibi e, bu kaslarımızda e, incelme de olur bir süre sonra. Yani atrofi dediğimiz kaslarımızda erimeler.
Onu nasıl fark edebilirler? Fark ederler mi?
O zaten insanlar bu şekilde direkt bu şekilde şikayetlerle de geliyor. Mesela bu kolum bu elbette görülen bir incelme.
Ha, görülen bir incelme. Hı.
Yani o e, sinir yeterince e, kası hareket ettiremediği için bir süre sonra kaslar erimeye başlar.
Hı hı.
Hasta gelir, benim sağ kolum sol kolumdan daha ince der. Yani bu e, bunu kendisi fark eder. Ölçtüğünüz zaman siz de bunu fark edersiniz zaten. E, ve fıtık bu şekilde de bizim karşımıza gelebilir.
Hı.
Veya e, kolu hiç tutmaz, kuvvet kaybıyla karşımıza gelebilir. Yani kol, e, tabii ki, tabii ki bunlar ciddi.
Bu önemli belirtilermiş, evet.
Zaten bizi e, mesela beyin cerrahlarını esas ilgilendiren kısmı budur.
Hı hı.
Yoksa yani sadece ağrı e, yani bizim dışımızda fizik tedavinin ve anestezi ağrı hekimlerinin de e, alanına giriyor.
Yani aslında bu kısım artık, e, önemli bir durumun sinyali gibi algılanmalı.
Elbette tabii.
Yani acil müdahale artık hani bir şekilde artık bakılması gereken, hani üzerinde durulmuyorsa sadece ağrı yapar gibi düşünülmemesi gereken artık, çünkü benim bildiğim boyun fıtığının, e, daha ileri boyutlarında riskleri var değil mi?
Tabii ki çok riski var. Yani boyun fıtığı, işte mesela kolunuzda bir kuvvet kaybı gelişir de bu geri dönülmez bir halde olursa felç olmuş olursunuz. İşte halkımızın e, sıklıkla kullandığı.
Hı hı. Yani felç olma gibi ciddi riskleri var.
Elbette, elbette. E, mesela gene omuriliğe direkt baskı yaparsa işte insan yürürken düzgün yürüyemez. Yürümesi bozulur. Direkt omuriliğe baskı yaparsa dengesizlik oluşur.
Hmm.
Yani bunlar e, olduğu zaman artık e, hastanın çok fazla bekletilmemesi gerekiyor diye.
Bu tabii yaşam kalitesini hem bozacak hem fiz-, yani fiziksel sağlığının da artık bu, e, yerinde olmaması demek. O zaman, e, yani izleyicilerimiz şuna dikkat etsinler. Özellikle tamam ağrı da bir işarettir. Mutlaka bu tarz ağrılar çekenler varsa onlar da en azından teşhis koydurmak adına mutlaka bir uzmana başvurmalılar. Ama daha önemlisi, e, üzerinde durmuyorlarsa bu ağrıların, hani bizde çoğu toplumumuzda çok yaygındır.
Evet.
İşte bir ağrı kesiciyle ben, e, ağrımı gidereyim anlayışı, ama bir his kaybı oluşmaya başladıysa, uyuşmalar, işte bu kas kuvvet kaybı, kaslarda incelme, erime gibi durumlar artık, e, bunu fark etmeye başladılarsa mutlaka acil olarak
Kuvvet kaybı, kaslarda erime. Evet.